Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir pilav tarifi hazırlayacağım. Pilav, birçok yemeğin yanına yakışan, pratik ve lezzetli bir seçenek. Adım adım nasıl yapacağımızı göreceğiz. Hadi başlayalım. Pilav yapımında dikkat edilmesi gereken en önemli aşama, pirincin ön hazırlığıdır. Pirinçleri otuz dakika kadar tuzlu bekletiyoruz. Bu, nişastasını atarak pilavın tane tane olmasını sağlayacak. Bunun için iki su bardağı pirinç kullandık. otuz dakikadan sonra pirinci güzelce yıkayıp süzüyoruz. Şimdi pilavımızı pişirmeye geçelim. Bunun için üç yemek kaşığı yağ kullanacağız. Sıvı yağ, zeytinyağı veya tereyağı tercih edilebilir. Yağımız iyice kızardıktan sonra yarım çay bardağı arpa şehriye katıp rengini alıncaya kadar kavuralım. Devamında pirinci ekleyip rengi şeffaflaşana kadar dört ila beş dakika kavuralım. Bu daha lezzetli ve tane tane olmasını sağlayacaktır. Daha sonra üzerine üç su bardağı kaynatılmış sıcak su ve tuzunu ekleyip karıştıralım. Kapağını kapatıp suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmeye bırakalım. Bütün suyu çekmişse pişmiş demektir. Şimdi altını kapatıp on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Sonrasında pilavımız servis edilmeye hazır olacaktır.
Ve işte pilavımız hazır. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Pilav, hem pratik hem de lezzetli bir yemek olarak sofralarınızı süsleyecek. Deneyip kendi dokunuşlarınızı eklemekten çekinmeyin. Baharatlar, sebzeler veya etler ekleyerek farklı tatlar elde edebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında denediğiniz tariflerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerin fikirlerini duymak bizi mutlu eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, afiyet olsun.